Taksim Gezi Parkı'ndaki eylemler demokratik bir hak arayışını aşarak provokatif eylemlerin de yapıldığı bir mecraya sürükleniyor. Gezi Parkı'nda ağaçların kesilmesini istemedikleri için eylem yapanların arasına marjinal bazı grupların da karışmasıyla Taksim'de 2 haftadır istenmeyen olaylar yaşanıyor. Grupların arasına karışan kimliği belirsiz bazı kişilerin de ne amaçla eyleme katıldığı ayrı bir soru işareti. İşte Taksim Gezi Parkı'na giden yabancı uyruklu bir kişi. Gezi Parkı'nda ve Türkçe konuşmayan bir grubun içinde. Grubun ne konuştuğu tam olarak anlaşılamazken birbirleriyle yakın arkadaş oldukları izlenimi uyanıyor. Aynı kişi bu kez elinde taşıdığı gaz maskesiyle Alman hastanesine doğru yürürken dikkat çekiyor. Gezi Parkı eyleminin ilk günlerinde yabancı uyruklu 6 kişi ajan oldukları şüphesiyle gözaltına alınmıştı. Çeşitli illerde yapılan gözaltılarda da yabancı uyruklu kişiler